Herkese merhaba. Ee, konuşulmasını ve daha çok kişinin bilgi sahibi olmasını istediğim bir konu hakkında kısa bir bilgilendirme videosu çekmek için şu anda kameranın karşısındayım. Sizin de bildiğiniz üzere dün, yani üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde sosyal medyada ünlülerin, gönüllülerin, insanların başlatmış olduğu bir kampanya ortaya çıktı. Bu kampanyanın tek bir amacı vardı. Ee, yılbaşı özel çekilişinde herhangi bir şekilde dağıtılmayan ikramiye olan yetmiş beş milyon T L'nin S M A hastası çocuklara bağışlanması yönünde insanlar dileklerini ifade ettiler. Ve bu kampanya aslında çok büyük ve çok ciddi bir yankı uyandırdı. Elbette bu kampanya daha sonra biraz tartışmalı bir noktaya geldi ve bu tartışmalı noktadan sonra da Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. E, açıkçası benim takip ettiğim kadarıyla, ki sizler de biliyorsunuzdur, e, S M A hastası çocukların ve ailelerinin, e, düzenlemiş olduğu kampanyaları yakın ta-, yakından takip ediyorum. Hem bireysel olarak hem de kurumsal ve arkadaşlar olarak da bu kampanyaların hem duyurulmasında, e, hem de bu kampanyalara, e, bağış yapılması hususunda elimizden geldiği kadar bizler de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu ailelerin ve bu çocukların, e, üç dört aydır yaşadıklarını, e, oldukça yakından takip eden birisiyim. İsteklerini, duygularını, heyecanlarını, acılarını, korkularını, e, bu şekilde sürekli takip ettim ve öyle bir noktaya geldi ki gerçekten bu çocukların kampanyaları, bu çocukların ailelerinin başlatmış olduğu kampanyalar benim kampanyalarım kadar değerli oldular. E, ben de bu kampanyalara bu kadar destek oldum. Bildiğiniz üzere Sağlık Bakanlığı da bu isteğin üzerine farklı bir açıklama yaparak, e, kendi açısından esasında Türkiye'deki tüm S M A hastası çocukların tedavilerinin yürütüldüğünü, e, gündemde olan, tartışmalı olan Zolgensma'nın aslında çocukları kobay olarak kullandığına dair bir açıklama yaptı. Bu açıklama sonrasında da, e, S M A hastası, e, çocukları olan ailelerin sosyal medyada açıklamaları oldu. Ben bu açıklamalardan iki tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Demir Ali'nin annesi ki Boston'da tedavi ol-, görüyor şu anda, kampanyası başarıyla tamamlandı. Çok kısa bir sürede de, e, Amerika'ya giderek Boston'da Zolgensma ilacını aldılar ve tedavilerine devam ediyor. Bir diğeri de Pamir'in annesi. Yine Pamir'in, Pamir de, e, k-, kampanyasını tamamladı başarılı bir şekilde. Yine Boston'da Zolgensma ilacını aldı ve, e, bu ilaçla beraber şimdi de tedavisini hala sürdürüyor. Bu iki tane ailenin açıklaması oldukça önemli. Neden önemli? Esasında bu ailelerin bu kadar bu olaya sahip çıkması.
Düşündüğümüzde kampanyalarını başarıyla tanımlamışlar, istediklerini şu an için almışlar, Boston'da alabilecekleri en iyi tedaviyi alıyorlar. Ancak hala bu kampanyanın peşinde koşuyorlar. Çünkü onlar kendi yaşadıkları acıları biliyorlar, kendi uğraştıkları zorlukları çok iyi biliyorlar ve şu anda bu acılarla ve bu zorluklarla yaşayan ailelerle empati kurabilecek en yakın kişiler onlar ve takip ettiğim kadarıyla da e, kampanyasını başarıyla tamamlayan bütün aileler şu anda çocukları tedavi sürecinde olsalar dahi Türkiye'de şu anda kampanya yürüten ailelere çok büyük destek veriyorlar. Çünkü umudun ışığını görmüşler. Çünkü çocukları için bir umut var ve umudun peşinde koşmuşlar ve e, kendi çocukları için istediklerini diğer çocuklar için de istiyorlar ve bu çok insancıl e, ve çok anlaşılabilir bir durum. Dediğim gibi Demir'le, Demir Bebek ve e, Pamir Bebek'in ailesinin açıklamalarını vereceğim ancak kamuoyunda çok tartışılıyor. E, hemen kısaca bunu da belirteyim. E, Zolgensma denilen ve şu anda tartışılan ilaç gerçekten de dünyanın şu anda en pahalı ilacı. iki nokta bir milyon euroya yakın bir maliyeti var. Bu vahşi kapitalizmin, özellikle sağlıktaki, sağlık sektöründeki vahşi kapitalizmin çok önemli bir e, delili olsa gerek ama şunu söylemek lazım. İlacın maliyetinin, vahşi kapitalizmin geldiği noktanın, sağlık sektöründeki bu tekelleşmenin sorumlusu bu aileler değil. Suçlusu bu aileler değil. Bu aileler mağdur ve bu aileler çocuklarını tedaviye kavuşturmak istiyorlar. Dolayısıyla bugünkü programda Zolgensma'nın maliyetini bir kenara koyalım. Bir diğer şey Zolgensma'nın çocukları kobay olarak kullandığına yönelik bir ifadeydi ki hem aileler hem ailelerin bu işleri yürüten avukatları çok net bir şekilde açıklama yaptılar. Bununla ilgili delillerle paylaştılar. Ee, Zolgensma denilen ilaç hem Amerika İlaç Kurumu'ndan hem de Avrupa Birliği İlaç Kurumu'ndan onay almış ilaçlar. Dolayısıyla hem Amerika'da hem Avrupa Birliği üyeleri ülkelerde, yani İngiltere'de, Almanya'da, Macaristan'da şu anda bu ilaç kullanılıyor. Ve e, yine Zolgensma'nın evet yan etkileri var. Ancak bu yan etkiler Zolgensma'nın da ve ilaç şirketinin de belirttiği üzere olası risklerden daha kötü yan etkiler değil. Dolayısıyla ailelerin e, sorunu kalıcı bir şekilde çözebilecek, tek doz olarak alınabilecek Zolgensma'ya ulaşmalarını çok iyi anlamamız gerekiyor. Zolgensma'ya ulaşma çabalarını ve Zolgensma'ya ulaşma umutlarını çok iyi anlamamız gerekiyor. Bir başka ilaç da var Türkiye'de. Evet, Sağlık Bakanlığı bu konuda açıklama yaptı ve doğru bir açıklamaydı. Spinraza adlı ilaç. Evet, bu ilaç Türkiye'deki S M A hastası çocuklara dört ayda bir veriliyor. Ancak her ne yazık ki her S M A hastası çocuğa verilemiyor. Çünkü çocuklar bu ilacı alabilmek için ne yazık ki testlerden geçmek zorundalar ve bu testlerden başarısız olan çocuklar bu ilacı alamıyorlar.
Dolayısıyla e, burada bir mağduriyet var. Aynı zamanda bu ilaç e, en azından belli bir süre hastalığı durdurmaya yönelik bir ilaç. E, hastalığı tamamen tedavi etmeye yönelik bir ilaç olmadığı için evet bu ilacı almak istiyor aileler ama çocuklarını gerçekten bu cendereden kurtarmak için şu anda ellerinde Zolgensma gen tedavisinden başka bir çareleri yok. Bu aileleri anlamak lazım. Dün yapılan o kontra açıklamalar da bu ailelerin kampanyalarına ve bu ailelerin umutlarına da ciddi bir şekilde sekte vurdu. Bunu da söylememiz lazım. Dedikten sonra şimdi en başta Demir Ali'nin annesinin açıklamasını, sonrasında da Pamir Bebeğin ailesinin açıklamasını dikkatlerinize sunuyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde okuyun ve bu ailelerin yaşadıklarını daha da iyi görmek için ailelerin sosyal medya hesaplarındaki kampanyalarını takip edin. Umarım bu sonuç, bu süreç bu çocuklarımızın hepsi için oldukça güzel ve oldukça mutlu bir şekilde sona erer. Çocuklar sadece ailelerin çocukları değil, çocuklar bu toplumun çocukları diyorum. Ee, ve şu anda açıklamalara geçiyoruz.
Şöyle diyor Demir Ali'nin annesi Instagram'da yaptığı açıklamada, aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamayı da alıntılayarak. bir. Spinraza'nın yan etkileri yok mu? iki. İlaçla birlikte kullanılan asteroidler hemen değerlerini düzeltiyor çocukların. üç. O zaman Spinraza'yı vermek için neden bu çocukları nefes sınavına tabi tutuyorsunuz? dört. Madem etkili değil, neden Almanya'da, Avusturya'da geri ödeme kapsamına alındı? beş. Alet olmayın denilen şey bu evlatların canı. Siz bu canlara mı, bu canı yaşatanlara mı alet olmayın diyorsunuz? altı. Her evladın istediği her tedaviye ulaşma hakkı var. Hangi hakla bu evlatların tedavi olma hakkını elinden alıyorsunuz? yedi. Diyelim ki etkisiz. O zaman nasıl yürümeye başladı ilacı alan çocuklar? Buna cevabınız var mı? Ve devam ediyor. Evlatlarımızın hayatı kirli kampanya olmuş. Sizin evladınız değil nefes alamayan, yutamayan. Sizin evladınız değil oturamayan, yaşayamayan. Allah'a havale ediyorum sizi. Sizi değil vicdanınızı. Bu gönderiyi beğenen ve destekleyen herkese tek bir sorum var. Ya sizin evladınız olsaydı? Tedavi gören bir başka çocuk olan Pamir'in annesi de yine Instagram hesabından açıklamalarda bulundu. Şöyle diyor Pamir'in annesi. Ülkemizde S M A hastası her çocuğumuza koşulsuz ilaç verilmiyor. Her ilaç dozu zamanından önce birçok kriteri geçmek zorunda kalıyoruz. Bu kriteri geçemeyen, fizik puanlamasından bir puan fazla alamadı diye ilacı kesilen kaç tane yavrumuzu biliyorum.
Bu yavruların ilacını kesmek demek, ölüme terk etmek, yavaş yavaş gözlerinin önünde erimelerini izlememiz demek. Birçok yavrumuz zamanında ilaçlarını alamıyor. Biz dört ayda bir almamız gereken ilacı her seferinde bir iki ay gecikmeli aldık. Sonradan fizik puanlamasından geçebilecek mi diye yaşadığımız korkuyu düşünün. Zolgensma gen tedavisi E M A ve F D A onaylı ve şu anda Amerika, Almanya, İsrail, Japonya, Macaristan, Avusturya ve birçok daha ülkede uygulanan bir tedavidir. Yan etkileri kısmına gelirsek, biz Türkiye'deki aldığımız ilaç öncesi her seferinde yan etkilerini kabul ettiğimize dair bir kağıt imzalıyoruz. Bunu biliyor muydunuz? Yan etkiler arasında ölüm ibaresi olduğunu bile bile imza atıyoruz. Çünkü evlatlarımız zaten her gün ölümle burun buruna yaşamaktadır. Ve şöyle devam ediyor. Bizler hastalığı ilk öğrendiğimiz ve Spinraza alacağımız zaman doktorların etkisini bilmiyoruz, daha yeni tedavi dediği anı hiçbir zaman unutmam. Bu yüzden kimse Zolgensma'nın deneysel bir tedavi olduğunu ve çocukları denek olarak kullanmaktan söz etmesin. Zira böyle bir durum söz konusu değil. S M A tedavisi ile ilgili tüm tedaviler S G K ödeme kapsamına alınmalı ve yavrularımıza uygulanmalıdır. Tedavi alamadığı için hiçbir çocuk hayatını kaybetmemelidir.
Evet, Demir Ali ile Pamir Bebek'in açıklamaları bu yöndeydi. Lütfen olaya bir de bu yönden bakmanızı ve bu olayın en sıcak, en samimi, en net tanıklarının bu anneler olduğunu unutmayın. Ve aklımızda her zaman şu soru olsun. Ya benim evladım olsaydı?